Roma, milattan önce sekizinci yüzyılda küçük bir köy olarak kuruldu. Stratejik konumu sayesinde hızla büyüdü ve Akdeniz'in en güçlü imparatorluklarından biri haline geldi. Başlangıçta krallıkla yönetilen Roma, zamanla cumhuriyet sistemine geçti. Bu dönemde vatandaşlar yönetime katıldı ama aynı zamanda iç çekişmeler ve sınıf çatışmaları yaşandı. Milattan önce birinci yüzyılda Julius Caesar'ın yükselişiyle Roma Cumhuriyeti zayıfladı. Julius Caesar'ın suikastından sonra Augustus, imparator olarak Roma İmparatorluğunu kurdu. Onun döneminde başlayan Roma Barışı yaklaşık iki yüz yıl sürdü ve hukuk, sanatla mimaride büyük gelişmeler yaşandı. Ancak üçüncü yüzyılda ekonomik sorunlar, barbar saldırıları ve siyasi karışıklıklar Roma'yı zayıflattı. İmparatorluk ikiye bölündü. Batı Roma miladın dördüncü yüzyılında çökerken Doğu Roma yani Bizans bin yıl daha varlığını sürdürdü. Roma'nın mirası ise hukuk, mimari ve kültürde günümüze kadar yaşamaya devam ediyor.